Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Eğitim Vadisi yayınlarının 11. sınıflar için hazırlamış olduğum denemeyi çözeceğiz. Evet, ilk sorumuz yukarıdaki harita numaralanmış alanların doğal koşulları dikkate alınırsa hangisinde tarımsal faaliyetler yerine hayvancılığın yapılması daha doğru bir uygulama olur? Arkadaşlar biliyorsunuz Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde kışlar çok uzun, yazlar kısa ve serin geçmekte. Burada tarım pek gelişmemiş. Gür çayırlardan dolayı hayvancılık yapmak daha uygun. Doğru cevap Ceyhan olacak. Yukarıdaki açıklamanın ikinci bölümünde anlatılan ülkelere örnek olarak hangisi verilebilir? Kalkınmış ülkelerde doğal kaynaklar bakımından eğer bir zenginlik varsa bu kaynaklar eğitilmiş insan gücü, sermaye birikimi, gelişmiş bir teknoloji avantajlarıyla daha iyi değerlendirilir. Böylece doğal kaynakların ekonomik kalkınmaya olan olumlu katkısı da artar. Ancak insan gücü, sermaye ya da teknoloji bakımından yetersiz olan ülkeler doğal kaynaklarını yeterince değerlendiremediği için, yani az gelişmiş ülkelerden bahsediyor, ülkenin kalkınmasına doğal kaynakların çok da olumlu bir etkisi görülmez. Yani bu ikinci kısmı örnek olan ülkeyi soruyor. Zaten şıklara bakarsanız İsveç, Almanya, Japonya, Avustralya bunlar gelişmiş ülke. Venezuela biliyorsunuz petrol bakımından çok zengin bir ülke. Güney Amerika ülkesi bu ama ülke geri kalmış. Neden? İşte gerekli sermayesi yok, yetişmiş insan gücü yok, teknoloji bakımından fakir. Dolayısıyla sahip olduğu doğal kaynağı ne yapıyor? Ham olarak satıyor. Ülke kalkınmasına fazla katkısı yok. Evet, Türkiye haritasında bazı enerji kaynaklarının üretildiği alanlar gösterilmiştir. Bunlardan hangisinin yeri yanlış verilmiştir diyor. Türkiye'de rüzgar gücünün en fazla olduğu yerler Ege ve Marmara arkadaşlar. Bunu mutlaka bilelim. Bunun haricinde işte Osmaniye ve Hatay var. Doğalgaz Kırklareli Hamitabat'ta var. Tekirdağ Hayrabolu'da var. Mardin Çamurlu'da var ama şu Tuzgöl'ün olduğu yer doğalgaz çıkarımı yok. Doğru cevap bu olacak. Diğerlerine bakalım. Su gücü burada biliyorsun şey var. Çoruh Nehir var. Türkiye'nin en büyük gövdeli baraj yapılmakta. Berke ne barajıydı? Deriner Barajı. Deriner. Evet. Batman'da petrol çıkarılmakta. Petrol rafinerisi var. Batı Karadeniz'de Zonguldak taş kömürün var. Tamam. Demek ki doğru cevap Bursa.
Verilen tarım ürünleri Türkiye haritasının üzerinde taranarak gösterilen alanların hangisinde daha fazla yetiştirilir diyor. Tütün, incir, üzüm, bütün bunlarda Ege ön planda arkadaşlar. Tütün özellikle Manisa, Denizli, incirde Aydın, üzümde Manisa. Demek ki doğru cevap ne olacakmış? 2. <clears throat> Yukarıdaki harita numaralanmış alanların hangisinde su döngüsüyle toprağa inen tatlı su miktarı en fazladır? Yani hangisinde yağış en fazladır diyor. Arkadaşlar şu 1 numaralı yer kara içinde karasal iklim. Karasal iklimlerde yağış az. 2 numaralı ve 4, 2, 4 ve 5 numaralı yerler bunlar üçü de çöl iklimi. Yağış az. Geride kalıyor Orta Afrika'da Kongo bölgesi. Buralarda yağış çok fazla. Ekvatoral bölgede yer aldığı için doğru cevap neymiş? 3. Bu durumun temel nedeni hangisi? Ülkemizde modern kümes hayvancılığı modern olmayan hangisi acaba? Merak ediyorum. Neyse. Modern kümes hayvancılığı daha çok İzmir, Bursa, İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerin yakınında gelişme göstermiştir. Arkadaşlar kümes hayvancılığı Türkiye genelde büyük şehirler içerisinde daha fazla gelişmiş. Bunun en önemli sebebi tüketici nüfustan dolayı pazarlama imkanları nedir? Fazla. Diğer şıkları okumaya bile gerek yok. Yukarıda özellikleri verilen hayvancılık faaliyeti hangisidir diyor. Çok değerli bir tekstil ürünün üretim yapılır diyor. Ana yurdu Doğu Asya ülkeleridir diyor. Dut ağacı arkadaşlar, dut ağacını gördünüz mü hemen ipek böcekçiliği diyebilirsiniz. Dut, ipek böcekçiliği. Maki bitki örtüsü varsa kıl keçisi yetiştiriciliği. Bozkır varsa koyun. Büyükbaş hayvancılık mera hayvancılığı şeklinde yapılıyorsa çayır olması lazım. Kümes hayvancılığı iklimden ve bitki örtüsünden etkilenmez. Çünkü kapalı mekanlarda yem kullanarak yapılmakta. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tükenebilir kaynaklar olarak değerlendirilebilir? Arkadaşlar yukarı çok okumaya gerek yok o zaman. Fosil yakıtlar dediğimiz kömür, petrol, doğalgaz tükenir. Bir de nükleer enerji kaynaklarından uranyum, toryum arkadaşlar tükenir enerji kaynaklarıdır. Dolayısıyla doğru cevap doğalgaz olacak. Doğalgaz. Evet. Arkadaşlar bir sonraki veya bir başka soru çözümünde beraber olmak ümidiyle hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın.